Herkese merhaba, ben İlknur Sevde Nalbant. Konuşmama sömürgecilik ve emperyalizm kavramlarını çok daha iyi anlayabilmemiz için kısa bir hikayeyle başlamak istiyorum. Eğer hazırsanız arkanıza yaslanın ve kendinizi bu sinsi hikayenin kollarına bırakın. Günlerden bir gün yüksek dağların tepesinde bir keçi bir de kurt sürüsü yaşarmış. Bu keçi sürüsü oradan oraya zıplar, yemeğini yer, rahat rahat uyurmuş. Kurt sürüsü ise bu keçileri uzaktan izler. Ağızlarının suyu aka aka keşke içlerinden bir tanesini avlayabilsek de karnımızı doyurabilsek diye düşünürmüş. Fakat buna cesaret edemezlermiş çünkü keçilerin sayısı kurtlara nazaran o kadar fazlaymış ki eğer saldırırlarsa geri püskürtüleceklerini çok iyi biliyorlarmış. Bu yüzden kurtlar bir toplantı yapmışlar ve demişler ki biz bu keçilere niyetimizi belli etmeden yaklaşalım. Onlarla dost olalım, arkadaş olalım. Güvenlerini kazandığımız anda sırtlarından bıçaklayalım. Bu karar üzerine kurtların lideri beyaz bayrak çekerek keçilerin liderinin yanına gitmiş ve demiş ki ey keçi kardeş, biz aynı havayı soluyoruz, aynı suyu içiyoruz, aynı topraklarda yaşıyoruz. Neden düşman olalım? Biz dost olmak istiyoruz. Ama sizin yanınıza ne zaman dost olmak için gelsek içinizde bulunan siyah keçi bize dik dik bakıyor, bizi kışkırtıyor, biz de size istemeden saldırıyoruz. Eğer o keçiyi bize verirseniz emin olun uzun yıllar barış içerisinde yaşarız. Keçilerin lideri bu teklifi düşünüyor ve diyor ki benim sürüm zaten çok kalabalık. Bir tane keçinin eksilmesinin bana bir zararı olmaz. Tamam diyor, keçiyi alın. Kurtlar gerçekten sözlerinde duruyorlar ve bir süre keçilere yaklaşmıyorlar. Fakat zaman geçtikçe açgözlülüklerine karşı koyamayan kurtlar bir tane daha keçi, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha keçi istemekten keçilerin sayısı o kadar azalıyor ki kurtlar bu azınlıktan cesaretlenerek keçi sürüsüne saldırıyor ve sürüyü tarumar ediyor. İşte emperyalizm ve sömürgecilik tam da bu hikayede anlattığım gibidir. Bakmayın iki ayrı kavram olarak adlandırdığıma. İkisi de ortak kökten gelir. İkisinin de ortak noktaları o kadar fazladır ki uygulanış biçimleri, ilkeleri, amaçları, hedef kitleleri ve daha sayabileceğim tonla ortak noktaları vardır. Bu iki yayılmacı politika hakkında bilmemiz gereken en önemli şey, dünyaya geldiklerinden beri sadece kan, vahşet ve gözyaşı getirdikleridir. Sadece kendi çıkarları, kendi istekleri, kendi amaçları uğruna başka milletlere saldırmış, başka milletleri kandırmış. Onların doğal güzelliklerine, doğal zenginliklerine, ticaretlerine, ekonomilerine, askeri güçlerine, iş güçlerine, hatta yönetimlerine dahi el koymuşlardır. Bu vahşet tüm dünyaya coğrafi keşiflerle birlikte yayılmıştır. Başta İspanyollar ve Portekizler, ardı sıra İngilizler ve Fransızlar ilk sömürgeci devletlerdir.
Bunlar ve bunların benzeri tüm sömürgeci devletler büyük bir açgözlülükle kendi topraklarıyla yetinmeyip başka topraklara, başka medeniyetlere saldırmışlardır. Saldırdıkları medeniyetlerin ellerinden dillerini, dinlerini, kültürlerini, hatta tarihlerini dahi almışlardır. Bu dört temel ilke yerine ise kendi dillerini, kendi dinlerini, kendi kültürlerini, kendi tarihlerini koymuşlardır. Yani sömürülen halk artık bir İngiliz gibi düşünüp, bir Fransız gibi konuşup, İspanyol'un tarihini kendi tarihi sanmış, Portekiz'in dinini ise kendi dini olarak benimsemiştir. Yani milli benliğini kaybetmiştir. Milli benliğini kaybeden bir toplum, ekonomi, sağlık, eğitim, yönetim ve aklınıza gelebilecek her alanda sömürgeci devletlerin boyunduruğu altına girmiştir. Ve milli benliğini kaybeden her toplum tarihin tozlu sayfaları arasında unutulmaya mahkum kalmıştır. İşte anlattıklarımdan çıkaracağımız en önemli sonuç bu emperyalizm denen tek dişi kalmış canavar bize gelmeden bizim onu yok etmemiz gerektiğidir. Şayet emperyalistlerin peşi sıra kan, gözyaşı ve esaret getiren emelleri bizim topraklarımızda uygulanmaya başlanmışsa tez zamanda bir savunma hattı kurmak zorundayız. Toplumumuzda bulunan her bir fert binlerce yıllık köklü tarihimizi derinlemesine öğrenmeli ve dilimizi kusursuza en yakın biçimde kullanmalıdır. İnançlarımızı ve kültürlerimizi korumalı, onları bu çağda ihya etmeliyiz. Toplumumuz nereden geldi ve nereye gitmek istiyor? Toplumsal hedeflerimiz, toplumsal gayelerimiz nelerdir çok iyi öğrenmeliyiz ki tarih Türk toplumu içinde tekerrür etmesin. Nasıl ki cephede düşmana karşı topla, tüfekle, mermiyle savaşmak bizim için bir cihatsa, medeniyetimizi gözlerimizin önünde tahrip etmeye çalışanlara karşı da savaşmak bizim için bir cihattır. Bunu çok iyi kavramalıyız. İnsanımızı, toplumumuzu, ümmetimizi kurtarmak, korumak, kalkındırmak. Sömürgecilik ve emperyalizm denen bu iki illeti dünya üzerinden silmek istiyorsak eğer, bu amansız kültür savaşına dahil olmak ve galip gelmek zorundayız. Sezai Karakoç'un da söylediği gibi, kavgaya ebedi barışı sağlamak için katılmak zorundayız.
Ağzına sağlık Sevde.
<laughs>